Fatiha. Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ashab Resulullah. Meded ya meşayihina destur Mevlana Şallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Günler Bismillahirrahmanirrahim. Ve tilkel eyyâm nudâviluhâ beynen nâs. Günler aynıdır. İnsanlar değişiyor diyor Allah Azze ve Celle. O günleri insanlar arasına zaman geçiyor. İnsanlar değişiyor. Şimdi inşallah bugün bir İngiltere ihvanlarımıza yolculuk var. Aradan 2 seneyi aşkın bir zaman geçti. Onu bakarsan birden geçmiş gibi oluyor ama bu 2 sene içinde acayip haller oldu, acayip vaziyetler oldu. Allah'ın hikmetidir. İnsanlar bu dünyada kalacaklar zannederler. Halbuki her hal, her şey insanların başına geliyor. Bunlar insanlara ders olsun diye Allah veriyor. Ama insanlar ekser gafilun diyor. Gafillerdir insanlar. Böyle bu da bir şeydir, mühim değil derler. Halbuki insanlar uyanıp bu dünyanın baki olmadığını, kalıcı olmadığını anlasınlar diye Allah Azze ve Celle ibretler, dersler verir ama anlayan kazanmış olur. Anlamayan eziyetten başka şey çekmez. Sırf eziyet ve ahirette Allah muhafaza daha büyük eziyetlere maruz kalır. Onun için bu dünya her dakikasını kazanması lazım insan.
Boşuna geçirmeyecek, boşuna geçirmemek, Allah'ı Azze ve Celle'yi hatırlayarak Allah'ı zikretmek, Allah'ı hatırlamak demektir. Daima Allah de kalbinde hiç boş kalmasın, kalbin Allah zikri olmadan. Bu fayda herkesedir. Herkes bunu yapabilir. Ama dediğimiz gibi günler geçiyor, bakıyorsun hayatın geçmiş. Eski resimlerine bakarsın, saçlar sakallar simsiyah, bir iki sene sonra biraz daha ağarmış, daha sonra tam beyaz olmuş. Sen daha kendini genç zannedersin. Halbuki ömrünün sonuna gelmişsin, haberin yok. Allah muhafaza etsin. Allah daima onu zikretmeyi, hatırlamayı bize nasip etsin. Çünkü onun istediği oluyor. Sen de yalvarınca o kabul eder duamız. Ve de onu esteceb lekum diyor. Dua ediniz, ben size duanızı kabul edeyim diyor Allah Azze ve Celle. Allah hepimize hakiki kuvvet, iman nasip etsin. İnşallah yolculuğumuzda bize de insanlara da oradakilerine de fayda olsun inşallah. İmanımıza kuvvet olsun. Çünkü iman sırf kendimizden değil, etraftaki insanlar ne kadar daha hidayete vesile olmuşsan hem onlara hem sana iman da kuvvetli olur, nurun da artar. Onun için Allah yolcumuzu mübarek etsin. Allah rızası için yolculuğa çıkıyoruz. Allah selametle faydalı olarak gidip gelelim. Boşuna gitmiş olmayalım inşallah. Manevi hediyelerine gidelim, manevi hediyelerine gelelim inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.
Fiyat istiyorlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullâhi fevka eydîhim. Femen nekese feinnemâ yenkusu alâ nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullâhe feseyu'tihi ecran azîmâ. Radînâ billâhi rabbena ve bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lenâ ve rasûlâ. Seyyidina Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve mürşida vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Allahu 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 Hak. Allahu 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 Hak. Allahu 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 Hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.